Esselamu Aleyküm. Gençler ile Hasbihal Facebook sayfamıza gönül verenler. Malumunuz 5. ayın 5'i 2020 Salı günü GEEFLOW, Almanya'nın en hızlı rapçisi Musab kardeşim canlı yayın konuğumdu. Ona bir sözüm vardı. Onun üzerine bu videoyu çekiyorum. Kendisine yollamak üzere bir mash-up yapmıştım. Mash-up malumunuz ihtiyacın kadarını kesip ihtiyacın kadarını kullanmak. Ben de GEEFLOW kardeşimizin yapmış olduğu eserlerin başlıklarıyla kendisine bir sürpriz hazırlamıştım. Yollayacağım diye söz vermiştim. O sözümü yerine getiriyorum inşallah. Hiç daha fazla sizi bekletmeden hemen geçiyorum. Hooligan bir hayat, hüsran yağmuru, kirli sokaklar, melek yüzlü yalanlar, biraz da problemli, suçların katibi, Araf sahili, aklımı kaybettim, affet ya Rab. Keşke deme, elbet bitecek bütün dertler, değmez, salla gitsin. Hayalet insan, geldim aydan, bıktım hayattan, yok olmaz. Her yer buzul, sonu uçurum, kefenimi yırttım geç olmadan. İçindeki şeytan çek elini, Allah seni bildiği gibi yapsın. Gel hele kardeşim bak kaçamazsın, İsterse lapa lapa kar yağsın. Tekbir, kapına geldim, tek ilah, yine sana geldim. Ya Rahman, insaf et, sonsuzum ol, kabul et. Beden ve ruhum kalk gidelim, hadi be tevbe edelim. Cihan dönüyor, vermem istisna, kalk yatağından firar et Allah'a. Korkma gam yok, hasbinallah. Bugün bensem tevhid yoluma giderim. Benim babam ve annemden dualarını isterim. Hasbi Rabbi, lal oldu dilim ama Rab yolunda rap nasip ettin bana. Teşekkür ediyorum, hayırlı günler diliyorum.